Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün iPhone 16 serisini tanıtmaya geldik. Bu iPhone 16 Pro Max, bu iPhone 16 Pro, iPhone 16 Plus, şu da iPhone 16. Hepsinde de aynı düğme var. Gördüğünüz gibi Pro Max'le mi göstersem? Evet. 16 Pro Max elime aldım arkadaşlar. Şöyle eğilerek çekeyim biraz. Boyumuz uzun olunca. Evet, gördüğünüz gibi 16 Pro Max Antalya Teknosa'dayım. Aman kodum, şu videoyu bir tutayım. Evet, bu 16 Pro Max kamerasını göstereyim. Şöyle de bir kamerası var arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi 16 serisinde artık şöyle bir düğme eklendi doğal olarak. Şimdi telefonumuzu açalım. Evet, 6.9 inç ekran boyutu var gördüğünüz gibi. Type-C şarj girişi var. Zaten 15 ve üstü modellerde Type-C oluyor. 16 Pro Max'te örnek göstermek istedim. Şuraya kamera butonu var. Gördüğünüz gibi kamerayla zoom yapabiliyorsunuz. Şöyle. Şöyle bastığınızda fotoğraf çekiliyor. Evet. Şimdi kameradan çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 16 Pro Max çok güzel bir telefon. Evet, dinamik adası yandı şarj oluyor diye. Şöyle ama action butonundan göstereyim. Bu arada bu capture butonu. Action butonunu açacağım. Ses açık. Ses. Böyle basılı tuttuğunuzda sessiz alıyor arkadaşlar. Hatta elime alayım. Böyle de sessizden çıkıyor. Ayarlar nerede amına koyayım? Heh. Capture action butonu. Heh, eylem düğmesi. Evet. Başa alalım. Gördüğünüz gibi sessiz mod. Odak hepsi var. Shazam da eklenmiş. Evet.
Tablet.
Hepsi de
Tablet 15.
bir denetim seçimi. Bakalım olacak mı?
Ne kadar?
Olmuyor. Tamamdır. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Ve açık ekranı var. Gördüğünüz gibi. Allah herkese almayı nasip etsin. Tamam.